Selam beyler hepinize.
O
Survival maceramızın ikinci bölümündeyiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gel Ozan.
değişen bir şey olmadı. Sadece şu yukarıdaki toprakları temizledik, o kadar.
Oha abi şu kırdığım yere baksana. Bak bak şuraya baksana bir, şu camdan baksana.
Hangi yer? Ha, vuracaksın değil mi?
Vallahi vurmayacağım. Oh yeah, oh yeah.
Sen
<laughs> Tamam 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 tamam. İffet terk beyler. <laughs> İffet terk. Neyse. Ne yapıyoruz bu bölümde?
madene inelim, maden maden.
Önce şu evi tamamlamalıyız. Al kapı.
Ya şu kumlar var işte. Kumlar ne işe yarıyor? Bu güneş.
Oo. 20 FPS geldi. Ben abi hile sayılabilir beyler, kusura bakmayın da yağmuru kapattım. Hiç kasamam, bilgisayarımda kasamaz. Gel odun toplayalım biraz.
Odun. Dur bekle.
Allah skeleton.
Hop.
Skeleton.
Vurdum.
Skeleton.
Şuraya koyayım, geliyorum.
Öldürme. Bak.
Hangi tür odun olacak?
Beyaz olmasın.
Beyaz. Tamam, beyaz.
Olmasın.
Beyaz.
Ozan.
Tamam tamam.
Bak <laughs> böyle adam olacak.
Hunger çekmek istiyorum.
<clears throat>
Ya ben yine lag var ya. Yeter ama ya. Niye başka hiçbir oyunda lagım olmadı, bu oyunda oluyor? Yani senin serverlarda. Ya şimdi bir internet.
CTRL abi.
Kötü internet.
CTRL abi.
Bari 1 megabayt olsaydı lan internetim. Bari 1 megabayt olsaydı.
Hey benimki 3 megabit.
Her neyse. Benimki havan gibi, benimki de 770'lerde bir kilo bir olması lazım yani çektiğimiz. Havan kimi yani şimdi? Benim internetim yavaş değil mi? Hayır. Lan!
Ben bir şey yapmadım.
Sen bana mı diyorsun? Ha, sen bir şey yapmadın.
Oğlum açlıktandır lan, ben eve gidiyorum.
Ne açlıktan abi, açlıktan. Aa, tam 64 oldu lan.
Lag girdi. Sana lag girdi Ozan.
Bana...
Olduğun yerde duruyor. Ha sen mi duruyordun?
Ha, sence? Abi lan girdim, bana hareket ediyorum şu an. Görünüyor mu?
Ben sana lag bakayım. Sen şu an duruyorsun. Sana lag
Abi içimden geçebiliyor musun? Bir denesene.
bilmiyorum abi. Sana lag değil de başka bir şey giriyor kesin.
İçimden geçebiliyor musun? Ay bir içine bir içimden geçmeyi denesene bir.
Ya Ozan. Videodayız abi, saçma İşlerle uğraşma. Al. Ne zaman göreceğim bakalım.
Diyene bak. Şunu koyacaksın abi.
Bak 1, 2, 3. Ne zaman gördün?
Şimdi anında.
İyi o zaman sıfırla.
Anında gördüm. Lan! Burayı ben kırıyordum. Lan! Burayı ben kırdım.
<laughs> Tamam.
<laughs> Burayı da ben kırdım. Burayı da ben koydum. Buraya da ben koydum. Lan.
Ozan, geri zekalı.
Aa! Lan! Hadi madene inelim.
Oy, ibret. İbret al kanka. 31 tane odunum kaldı.
İbretlik. Lan vurma bak.
Dur oğlum, önce bir kapı mapı yapalım. Eve bir çeki düzen verelim. Bir furnace murnace yapalım.
Bak furnace'ı neyle yapmayı düşünüyorsun?
Furnace mı? Hadi madene inelim. Al sen şundan 10-15 tane taş kır. Ben de bir tane crafting yapayım. Ha var ya. Allah'ım crafting'de crafting yapayım diyorum ya.
Senin aklına sikeyim. Küfür yok. Küfür yok.
<laughs> Sanki kim ettiyse. Şimdi bir kere yün yapalım.
Buradan iniyorum bak.
Double chest.
Yanlış yere. Aa kabul çıktı.
O zaman odalı mı olacak, herkes hurra ortada mı yaşasın, benim stilim yani.
Bura. Bura tabii ki de.
Mr.
Bilge bugün bu video gelir değil mi bak?
Mr. Efendim?
Bugün bu videoyu upload et. Upload et bu videoyu.
Ederim. Senin gibi ezik internetim yok sonuçta.
Ya tamam vurma.
Ezik internetlere vurmak sevaptır oğlum.
Bilge gibilerin altını kırmak sevaptır.
Sonra beni düşüremiyorum.
Bilge bir yine laktes yapsana. Gördüm.
Sıfır.
Tamam o zaman sorun yok. Lan burada kaldım. Bilge bura kaçarsa onun serverda şey, hani onun iyiydi ya server'ı. Modu survival'a başlayalım mod.
Okey. Bakarız. Tabi mod yüklemeyi bilen varsa. <laughs>
Abi modu hiç mi yüklemedin?
Abi tabii ki de yükledim de ben Skydaz'dan single'a yükledim. Server'ı vallahi hiç denemedim yani.
Yok.
Plugin'dir, şudur budur.
Benim server'ı bile açmadığım için. Hopsi çıktım. Oo. <laughs> Yol. Şurayı da bir kıralım. Lan!
<laughs>
Sana kabul yok. Git kendine al. Şimdi inadını öldürüp benimkileri alacak.
Abi. Hayır. Zaten 2,5 kalbim var. Hatta beni öldür.
Aa, sword yaptım. Oo, öldün. Bilge öldün.
Sana süper itemlar var. Bırakacağım.
Al.
İki stack şey var lan.
Al.
Oğlum iki stack şey var. Bir saniye. İki stack tahta var. Öldür de beni al. Furnace yap abi. Furnace'a koy.
Tamam. Sonra bir tane daha stone yapayım da. Stone eksik. Al sana furnace.
Hadi öldür beni.
<laughs>
Sana iki stack şey tahta bırakıyorum.
Lan kaç kere vurulmalık canın kaldı? Hop bir. Hadi be demir. Hop iki.
İki stack tahta.
Öldün lan. Sonunda. Tahta. 8 tahta var.
Ne?
Sapling. Bana hiçbir tahta gelmedi.
<laughs> Çünkü bir tahtam var.
Ya abi var ya.
Şimdi.
Ne bilge odunun var mı?
Kim madendesin?
Odun bak. Wood var mı?
O zaman ben madene iniyorum azıcık.
Wood'un. Tamam abi ben şey yapayım, bir meşale yapalım. Zenkin var mı?
Bilmiyorum. Chest'te benim her şeyim. Ben coal bulup geliyorum.
Hop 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 hop, yukarıda bir sürü şey var. Kapı yapmamışsın ya.
Bak şu Fraps'te video durdurma ne ya? Bir saniye beyler, ben hemen ona bakıp geliyorum. Ya çünkü harbiden sıkıcı olacak. Belli bir yer de yok.
Evet. O sırada ben de Bilge'yi öldürüp geliyorum. Geliyorum beyler. Geliyorum. Neredesin? Buradasın. Ya bak öldürmeyeyim lan, yazıktır şimdi. Kol kol
Kapı. Sana diyorum ama bizim evden birine demiyor.
Kendisi var. Ne kapısı abi?
Kapı çalıyor. Zombi gelmiş.
Bak abi. Çay ikram edeyim. Hadi çay.
Neyse ya. Bunu bilmeyenler de
Ben de Minecraft'ın sesini kıstığım için duyamıyorum. Eve alıyorum Bilge, dur bir stone.
abi şey ya, ben şimdi nedir onun adı? Seni öldüreyim de önce.
Hayır öldürme, sakın öldürme.
Tamam. Şey
<laughs> Çünkü zombi öldürecek.
Aradık kaç tane sitede de. Belli bir cevap bulamadık.
Abi geliyor. Oley, eve soktum. Soktum lan.
Aa, iki Ozan'a gangbang yapılıyor.
Lan bir tane bir tane bir tane, yardım lan yardım.
Beyler Ozan'a gangbang. Zombiler size bırakmam kanka. Aa gebertin gebertin. Lan yanıma TP'len hemen. Kaybetmiyoruz ben mutluyum öyle.
Ben op değilim. Op değilim ben, op.
Tamam keşke seni ok yapsaydım zamanında.
İşte sende akıl yok ya abi.
Şimdi rush yaptım. Kılıca rush yaptım.
Creeper'ı eve getiriyorum.
Öyle yapar.
İnadına Creeper evine getireceğim.
Kılıca rush yaptım. T, P, I.
Hayır hayır, sakın yapma, sakın yapma.
Aha.
Sakın yapmanın neresini anlamıyorum. Hop ben aldım. Benim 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 benim. Benim benim.
İki kazma da bende ha. Uzun sürebilir çünkü. Şimdi ben izleyenleri de sıkmayayım. Ben videoyu tümden durduruyorum. Camtasia'dan
Neyle durduruluyor?
Selam beyler. Bir saatlik bir uğraşımız sonucunda her yeri aradık, bulamadık.
Selam. Yapır yap.
Bu iki kazmam kırıldı, bunlar yeni. Yani 4 kazma harcayacaktım. Ki evimizin yanında koca bir şey bulduk.
<laughs> Piston gitti. Bitti mi?
Ben bir çekil ya, ben vurmuyorum.
Abi benim geldiğim yere niye geliyorsun sen?
Maden çıkalım.
Benim.
Güzel mağara bulmaya çalışalım.
Sen eziksin. Evet, oyun başladı, mağara buluyoruz. Ne güzel. İkinci seride mağara. Bulursak mağara diye başlık atalım. Mağara.
Şuralara gidelim.
Ben geliyorum. Çok güzel bir yol yaptım zaten. Aferin bana.
Buralarda bir şey yok. O zaman ben yine durdurup geleyim böyle. Tam ikinci defa geri döndük beyler. Şimdi buradan kazdık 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 kazdık, hiçbir şey bulamadık. Sonra işte burada olan kömür bulmuşlar. Sonra birazcık derinlere indik. O zaman bana birkaç kömür versene.
Kömür mü? Bendekilerin hepsi. Al. Torç bendekiler. Torç istiyor musun?
Hepsi mi?
Hayır. Hepsini niye vereyim abi?
Helal yani hepsi mi zor?
Evet.
Neyse bulursam birazcık hayır yemek falan pişiririz. Şimdi
Abi zaten çıkanın ne kadar olduğunu sanıyorsun. Nereden baksan bir 20 taneydi.
süper abi. Ben şimdi bulduğum madene gideceğim. Mağaraya pardon.
Ben de geliyorum. Merak etme.
Abi hayır sen suçlusun.
Geliyorum.
Aha kazma. Senin uyduruktan küreğini kullanıyorum yemek pişirmeye.
Bunları da kullanırsam şöyle komple 6 tane gitsin.
Bu alttan mı gitmiştin? Nereden gittin? Cave. Ben de cave istiyorum. Bilge hadi.
Çabalama Ozan, çabalama. Alamazsın.
Niye?
Oradakini alamazsın.
Niye?
Hatta da boşa gitti ama. Keşke yanmadan önce koyayım.
Abi şu ladder'dan ben bir set yapacağım.
Kime?
Kendime.
You bitch.
Şaka.
Oh. Ah. Oy, sürü buldum. Creeper da buldum. Nasıl o beni buldu? Die bitch. Lan dayma. Allah.
Daima.
<laughs> Dayarsa illaki <laughs> dayarsa. <laughs> Neyse Ozan bana kılıç da versene.
Al sana kılıç. Bir bot da yap.
İkisini de aldım. Kapak olsun.
Yan bota yetmiyor.
Hatta sana hiç bırakmıyorum.
Kendime yapıyorum.
İkisini de tamir etmek için kullandım. Bir tane full, bir tane taş kılıç var.
Al sana şimdi ne getiriyorum?
Şimdi.
Çok önemli bir şey getiriyorum.
Ulan Creeper'ın babası gelmiş. Oğluma ne yaptın sen diye.
Nerede?
Yanında. Die bitch. Şimdi ben burada mağaramı buldum abi. Allah torch.
Sen dışarı mı çıktın?
Ulan ne bu epic fail lan? Epic fail la, aşkı ne bizdeki ya? Ulan torch unuttum.
Bende var abi biliyorum. Sen hangi taraftan indiğini söyle bana.
Ben mi?
Oo.
Evin yanındayım.
Ha, ben aşağı cave'e bak.
Lan torçları sen mi aldın ya?
Ha evet. Dostlar candır. Al.
Tamam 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 tamam. Tamam tamam tamam. Tamam değil lan.
Cave'e mi gidiyorsun?
Ben uzun süre sürecek bir yolculuğa çıkıyorum. Ben daha demin haber. Tamam yeter, sen gelme. Tamam hiç. Aslında sen de gel lan Ozan. Yanımıza bir tane şu furnace'ı alalım. Bir de crafting'i alalım. Hemen demirleri falan çekeriz.
Abi crafting'e gerek var mı ya? Bende oak wood var abi.
Tamam.
Crafting
Orada yaparız.
o kalsın.
Bir dakika Ozan, ben yanıma tahta var mı? Yani işlenmemiş de işlenmiş olması.
Var. İşlenmiş var abi. İşlenmiş var sadece.
Tamam.
Yaklaşık 27 tane var. Ben şuradan biraz bir
Oo.
dört toplayayım da çıkmamıza yardım eder abi.
Ben kılıcı yine en başa koymalıyım.
Ne?
Kötü oluyor.
Geber. Hangi taraftan gittin abi?
Burada demir var. Ben altında sayılır galiba.
Ha. Tamam.
Tamam, 3 demir. Acılamak yok o zaman.
Demir.
Kömürleri sen al. Ben seni koruyorum. Escorting bitch.
Zombi mi var? Zombi.
Şarkısını söyleme sakın.
Zombi dedim abi, zombi.
Yok, bir an diyecek gibiydim böyle.
Na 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 demedim. Zombi dedim.
Oo, atladı.
O şarkıyı demiş olsaydım sesim böyle çıkardı. Aha. <laughs> Söylemiyorum tamam.
Aferin. Şimdi ben başlıyorum Ezgi'ye.
Senin yüzünden copyright yiyeceğiz.
Sakın.
Sus. Bilge, copyright yiyeceğiz.
Sakın Ezgi şöyle olan şarkıyı söyleme dereceğiz.
Sus.
Oy. Baba.
Demir mi?
Skeleton. Allah özenti diyecekler.
Skeleton ne abi? Skeleton ne?
Özenti diyecekler. O özentiyim, özentiyi geçtim. Yalnız ben ölüyorum. Ezik de diyecekler bana. 2,5 kalbim kaldı.
<laughs> Abi, bir skeleton'a baş edemeyen eziksin.
Ulan bir skeleton mı? Ulan iki skeleton üç zombi lan.
<laughs> Abi ne fark eder? 2, 2. 1 ile ne fark var? 1.
Ulan kılıcım kırılıyor lan.
Hayır.
Kılıcımın dayanıklılığı %1 kaldı.
Geliyorum.
Sen neyin kafasını yaşıyorsun Ergen'im?
Geliyorum. Hangi? Abi o zaman kaç oradan.
Öldürdüm hepsini. Aha! Allah'a yarasa sesi duyuyor. Ah! Uf!
Abi yarasa var. Acaba bunları öldürebiliyor muyduk?
Öldürme. Onlar bizim mağaramıza süzü.
<laughs> Sana vurdum abi, önüme geçtin.
Çünkü onları Allah Enderman. Enderman.
Allah, Enderman.
Enderman.
Enderman dalıyorum. Şaka lan, dalmıyorum. Beni görme. Lan bana dalıyor ya.
Baba öleceğim.
Görme dedim o kadar.
Öleceğim. Yarım kalp. O zaman ölüyorum.
Kapatacağım burayı. Hop, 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 hop. Gelemezsin.
Vallahi ben kapattım kendimi.
Hop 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 TPL.
<laughs>
Oha, serverdan çıktım lan. Bilge TPL yanına. Lan. Lan TPL yanına. TPL yanına.
Geç hemen. Creeper! Uy, iki kalp kaldı. Ay 1,5'muş. Lan koş bebek olan.
Abi
Çık gir, çık gir.
ben şu an ne olduğunu bilmiyorum. Bende acayip bir lag var. Ha.
Çık gir.
Tamam resmen. Hem de ne olduğunu bilmediğim bir türden lag var.
Vallahi ben rush yaptım, itemlarını kaptım kanka.
Ops ops. Oo, kapı. Ben geliyorum bir.
Kapatacak mısın?
Kapı.
Annense kapatır mısın?
Sikerler. Allah küfrettik. Oy örümcek de var. Ben Ozan'ı bekler.
Kim kim bekliyor? Kim kim bekliyor?
Ben Ozan'ı.
Geldim abi.
Neyse Ozan.
Lan burayı niye kapattın? Benim bütün itemlarım orada.
Ben hepsini aldım dedim ya.
Ha, orada demir varmış da boşver.
Yanıma TP'le.
Bana ya abi ben ok değilim.
Aa, pardon.
Oha ya, kendine zırh yap. Ha.
Yo seninki o ben çıkıp gider be.
Benimkini versene itemlarımı.
Allah!
Item.
Ozan son oyuncuya giriyordum lan. Alışkanlık var.
Lan zombi. Zombi. Zombi.
<clears throat>
Zombi. Git zombi zombi.
Ozan <laughs> vallahi copyright'ı yiyorduk ha.
Zombi dedim, zombi git dedim. Açaydım kollarımı gitme diyeydim.
Öyle değil. Açaydım kollarımı gelme.
Bundan da mı yeriz artık?
Hatta açaydım kollarımı geçme de yaydım.
Açaydım kollarımı. Demeyeydim.
Bu ara bu video uzadı mı biraz? Yakında bitecek mi?
Oo, lava buldum. Lav oy.
Öldün mü?
Hop.
Keşke ölseydim.
Aha, maden. Aa, redstone. Redstone, redstone.
Diamond, diamond.
Aa. Demir. Hem de suyuyla demir. Yana tepelensene be. Ama çıkabilir miyiz ondan bir şey diyemem ben sana. Redstone. Belki diamond vardır diyecektim.
Ozan tek başına gitme oralara.
Ki yok. Açaydım kollarım gitme diyeydim mi diyorsun?
Ha. Şimdi ben hemen bize yemek pişirelim.
Demem. Lan kaldım lan burada.
Ozan yemeğin var mı lan?
Abi ben öldüm.
Ha, <laughs> en son yoktu değil mi? Bu ikisini birleştirelim.
Hem ölmeseydim de yanında bir şey yoktu yani. Değişen hiçbir şey olmazdı.
O zaman abi, o zaman biz bu bölümü burada keselim.
Hayır dur kesme. Belki diamond bularak keseceğiz.
O zaman harbiden uzadı.
Diamond'ı gösteririz.
Benim upload'um öyle hayvan gibi değil. Sadece download'um yüksek.
Tamam o zaman.
Okey. O zaman son torçumu.
Ölüyorum. Ölüyorum. Öldüm.
Ulan ne yaptın?
Abi elimde hiçbir item yoktu.
Kazma bile mi?
Abi hiçbir şey yoktu. Öldüm, farkındasın değil mi sen?
O zaman bu bölümü burada bitirelim beyler.
Kaç dakika oldu?
Ya da çok görünmez falan olmuyor şimdi.
Ah.
Dur bekle, yanına geleyim.
O zaman beyler bir sonraki videoda görüşmek üzere. Modlarla Survival'la çıktı.
Hops.
Klasik Minecraft Survival Co-op'tan bir videoyla daha sizlerleydik. Gelecek videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler. Ha bu arada abone olup yorum atmayı unutmayın. Like'larsanız da bak buraya geçer yani. Neyse, iyi günler, iyi seyirler.
Abone ol.